Merhaba, ben Profesör. Bugün Kemal Tahir ve Esir Şehrin İnsanları üçleme, üçlemesinin birinci kitabı olan Esir Şehrin İnsanları'nı inceleyeceğiz. Ee, baştan söyleyeyim <laughs> neden video atmıyorum diye. Bir hafta oldu galiba video atmayalı. En son Apollon ki Apollon Görevleri Karanlık Kehanet kitabını attığımda pazartesi günü video geliyor demiştim ama atmadık, yani bir dört beş gün gecikti o video. O video neden gecikti baştan söyleyeyim. Ben normalde Percy Jackson'ın incelemesini çekecektim. Evet, aklımda vardı bu inceleme. Ama dedim ki ya prof, e, neden hem Percy Jackson'ın birinci filmiyle hem birinci kitabı beraber karşılaştırıp incelemiyorsun dedim ve evet, böyle yapmayı planladım. Ama ben üçüncü filmi, yani birinci filmi bulamadım. O yüzden bu biraz ee, şey oldu. Geçti. O ama gelecek o. Aslında yani Kemal Tahir'i zaten bitirecektim. Daha bugün bitirdim. Daha az önce bir, bir yarım saat önce bitirdim. Hemen provayı yapıp oturmayı düşündüm. Aslında normalde şöyle söyleyeyim. Bir dakika. Tek elle zor oluyor. Ben normalde Kazu Kibuishi'nin işinin Kibuishi nasıl okun? Kazu Kibuishi'nin Tılsım kitabı Taş Muhafızı incelemeyi düşünüyordum ama tek bir sıkıntımız var. Bu bir çizgi roman ve ben çizgi romanları nasıl inceleyeceğim onu da bilmiyorum. Yani aralarında şu anda aklımda olan kitaplardan en zor incelemelerinden biri olan bu. Yani normalde bak şunu yaparım. Şunun incelemesi yapılır. Şunun da incelemesi yapılır. Bunun da gelecek. Yapılır ama yani öyle bir sıkıntı var. Hmm, geçiyorum. Hikaye konusuna gelirsek aslında ilk önce kapaktan başlıyorduk, doğru. Çekmeye çekmeye videoları unuttum, öyle bir sıkıntı var. Ee, kapak olarak pek anlatılacak bir şey yok. Yazar Kemal Tahir. Ve bu kadar. Yani kapak anlamında güzel yani. Gerek renkler, yazı tipi güzel yani. Kapak hakkında bir şey diyemem çünkü kapak namında pek bir şey yok. Hmm, hikaye konusuna geçersek hikayemiz bin dokuz yüz yirmide müttefiklerin, yani Birleşik Krallık, Fransa, İtalya, Japonya, yanlış hatırlamıyorsam Yunan da vardı. Bu devletlerin İstanbul'u işgal etmesi ve İstanbul, İstanbul halkının bu yıl içerisinde yaşadıkları. Yani temel konu bu.
Ee, ama ana konumuz, yani en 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 en, en temel konu bu. Ana konumuz şu. Ee, ana karakterimiz normalde Abdülhamit'in en sevdiği vezirlerinden biri olan Selim Paşa'nın oğlu. Yani bu karakter normalde bin dokuz yüz on ikide, yani Balkan Harbi, yani birinci Balkan Harbi'nin başladığı zamanlarda ve Trablusgarp işgali, Trablusgarp Savaşı'nın başladığı zamanlarda İspanya'ya gitmiş karısıyla beraber. altı yıl boyunca bin dokuz yüz on sekize kadar, yani savaşın sonuna kadar, Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar İspanya'da aslında tarafsız bir şekilde inceleme fırsatı bulmuş bütün savaşı. Çünkü yani İspanya bildiğiniz gibi savaşa katılmadı. Katılabilirdi. Katılma imkanı çok fazla yakındı. Hatta bir ara katılıyordu. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndaki İspanya ile aynıydı Birinci Dünya Savaşı'ndaki İspanya. Yani durumsal olarak aynıydı. Savaşa girse İtalya ile aynı o kadar işe yarardı. Yani bir süre cephelerde tutardı. Yani takılırdı. Cephede hı diye takılırdı. Siper savaşında kalırdı. Amerika ve Portekiz'de savaşa girince Portekiz'in fişini çekebilirdi ama Amerika gelince biterdi yani. <laughs> Hatta Portekiz'in İberya kısmında çok fazla büyümesine de neden olabilirdi İspanya savaşı katılması. Ee, geçiyorum. Yani Osmanlı'nın içinde yaşadıkları zaten biliyor. Sonuçta babası vezir. İçinde yaşadıkları durumu biliyor. Hatta şöyle bir cümlesi de var. Bir tane bot bile kira, yani kayık bildiğin, yani Venedik gondolu gibi bir şey yani, normal kayık işte, balıkçı kan kayığı. Onu bile kiralamaya parası yetmeyecek Osmanlı nasıl oluyordu? İki tane koca kruvazörü satın aldım diyor. İngilizlerin bunu yemesine de şaşırıyor karakter hatta. Hatta yani bizim, bizim savaşa girmemizin nedenlerinden biridir hatta bu. Ee, aynı zamanda tarihsel bilgi de verdik. Geçiyorum. Ana karakterimiz İspanya'da bir şekilde borç harç, eldeki malları satarak bir şekilde altı yıl boyunca kalabiliyor. Sonra savaş bitince bin dokuz yüz yirmide İstanbul'a geri geliyor. Müttefikler İstanbul'u işgal edince. Ee, tabii bu botla geliyor. Yani vapurla diyeyim daha mantıklı. Bot biraz saçma oldu. O botta aynı zamanda karakterimizin kızıyla tanışıyoruz. altı yaşında bir kızı olmuş bu esnada. Ee, şöyle anlatayım. Avrupa'nın burjuva yani soylu kısmının Ankara hükümetine bakış açısını da öğreniyoruz. Mustafa Kemal Paşa ve Ankara hükümetine bakış açısını da öğreniyoruz. Yani işte aynı zamanda Sovyetlere de bakış açısını, yani bildiğiniz gibi o ara Rus İç Savaşı devam ediyor. Aslında Sovyetler kurulmuş sayılır ama Rus İç Savaşı'nın devam ettiği biliniyor. on yedide kuruluyor aslında. Ee, geçiyorum, o çok önemli değil. Yani bir yandan Lenin'i bitireceğiz diyorlar, bir yandan Ankara hükümetini de bitireceğiz diyorlar. Mustafa Kemal Paşa Bolşevik de diyorlar hatta. Yani bunları falan duyuyor. Tabii olayları bilmediği için ana karakterimiz o kadar bir şey diyemiyor. Sonra İstanbul'a geliyor. Eski paşa konağı, yani babası konağına geliyor. Babası öldü tabii. Babası ölmüş olarak biliniyor. Geliyor.
Konak harap dökük işte parayla falan bir şekilde halledebiliyor. Bir şekilde yaptırıyor konağı düzgün bir şekilde. Sonra iş ararken bunun bir dostu bununla karşılaşıyor. Ee, adı ya Suat'tı ya Fuat'tı, şimdi geri bakamayacağım. Tam hatırlamıyorum. Yani o ilk gibi yakın isimde. Bu karakter benim kitaptaki en nefret ettiğim karakterlerden biridir. En nefret ettiğim bir karakter var, onu geçiyorum ama bu ikinci karakter. Şöyle söyleyeyim, karakterin karısına karşı düşüncelerini bozan karakter o. Aynı, aynı zamanda bizim karakterin karısına bakış açımızı da değiştiren karakter o. Şöyle söyleyeyim. Bu adamın, yani Fuat veya Suat'ın, Fuat diyeceğim Fu-, ya da Su-, Suat diyeyim, Suat daha yakın geliyor. Suat'ın karısı İtalyan konusundaki bir İtalyanmış. Ee, normalde bunlar evlenmiş. Çocukları altı yaşındayken bu kaçmış karısı. E işte bir şekilde kızıyla karşılaşmış vesaire vesaire. Çok spoiler vermeyeyim ama yani bu adam biraz daha maskülen, yani erkekçi, yani çocuk kadın niye eğitiyormuş. Erkek çocuk da olsa kız çocuk da olsa baba eğitecek. Babayla iş yapacak kız. Yani o kafada. Biraz daha tıngırdatmış, şöyle söyleyeyim. En sonunda kitabın bir kısmında bundan kurtuluyoruz. Öyle bir iyi oluyor. Sonra ana karakterimizin liseden arkadaşı buna ulaşıyor. Buna bir gazetecilik teklif ediyor. Gazetenin başyazarı normalde Ankara hükümeti destekçisi olduğu için tutuklanmış. Ee, yazarın yerine o da arkadaşı, yani yazar da arkadaşı. Gazetenin başyazarı da ana karakterimizin liseden arkadaşı. Karısı devralmış ki karısı bu kitapta sevdiğim iki karakterden biri. Hatta ya birinci ya ikinci. En sevdiğim iki karakterden biri. Sıralamayı boş verin. Yani bu kadın bildiğin harbiden harbiden çok iyi. Reformist, bildiğin düzgün. Yani kitapta muhtemelen sevebileceğiniz en iyi karakter. Ana karakterden bile daha çok seversiniz bu karakteri. Ki ana karakter o da. Geçiyorum. Karakter bir süre sonra, yani ana karakterimiz bir süre sonra bir ihanet yüzünden başına belalar geliyor. Ki aynı zamanda müdür olduğu için, yani gazetenin müdürü oluyor. Yani başı oluyor. Gazeteyi yöneten oluyor. Baş yazarı hala karısı. Karısı dediğim arkadaşın karısı. Ana karakterin karısı tam bir vasıfsız. Hiçbir işe yaramıyor. Yani soylu paşa kız oldu. Ama hiçbir şey bilmiyor. Yani paşa kız bildiğin. Tek bildiği güzellik, kozmetik vesaire. O. Ee, geçiyorum. Karakterimiz bir ihanet sonrası başına kötü şeyler geliyor. Karısıyla bir süre arası bozuluyor. Hatta karısının zaten arası bozuk. Karısı hiçbir şeyden habersiz ya. İşte birkaç kişinin öyle gazlamasına geliyor. İşte Ankara hükümetine aynı zamanda baldırı çıplak da deniyor. İstanbul hükümeti zaten hep bu adamı eşkıya olarak tanıdı. Bir süre sonra böyle ikinci yönden sonra düzeliyorlar. Tabi yani o olaylar oluyor. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Çerkez Ethem ayaklanması, ikinci İnönü ve yanlış hatırlamıyorsam birinci İnönü de bu kitapta geçiyor yani. İstanbul halkının bu savaşlar sonrası tepkilerini de öğreniyoruz ki Çerkez Ethem olayları çok fazla sıkıntıya sokuyor. Ee, geçiyorum. Böyle. Karakterimiz sonunda biraz psikolojik olarak darbe yiyor. Yani olamaz. Olamaz. Ve kitap biter. Böyle. Biraz spoilerlı oldu ama güzeldi yani. Kitap sayfa sayısına gelirsek üç bölümden oluşuyor. üç ana başlık. Başlıksız yani bir, iki, üç diye gidiyor. Odak yap. dört yüz otuz yedi sayfa. Ve artık mümkünse bir odak yap. Ya yap odağını. Tamam. Kemal Tahir'in mütakere dönemi aydınlarının anlattığı Esir Şehir üçlemesinin ilk kitabı olan Esir Şehrin İnsanları'nda Birinci Dünya Savaşı sırasında İstanbul'daki sivil aydınların durumu ele alınır. İmparatorluk ordularının yenilgiyi kabullenip silahlarını teslim ettikleri bir dönemde aydınlar en umutsuz koşullar altında savaşı üstleneceklerdir. Türk Edebiyatı'nın en büyük isimlerinden biri olan Kemal Tahir bütün yaptıklarıyla Dıt Dıt yayınlarında reklam yapmamak için sansürledim. Neyse. Ee, kitap güzel. Kim okumalı? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İstanbul halkının Kurtuluş Savaşı'na baktığı, yani nasıl baktığını merak ediyorsanız o, onu öğrenmek için bakabilirsiniz ki edebiyat kitabı da arıyorsanız gene güzel. Ki eğer dokuzuncu sınıfsanız karşınıza çıkar bu kitap, yani muhtemelen öğretmen size kitap okutmaya çalışırken bu kitap çıkabilir size baktığınızda. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. Zira ben bu kitabı o şekilde tanıdım. Yani ben normalde başka bir kitap okuyordum. Ben normalde bunu okuyordum ki çok güzel bir kitap. Bunun incelemesi de gelecek. Okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap bu. Öyle anlatabilirim. Ee, başka bir şey kaldı mı? Okuyun yani. Çok güzel ki yüz temel eser damgası da var yani. Türk Edebiyatı önemli bir kitabı. Okumanızı tavsiye ederim. Eğer okunacak bir yabancı yazar bulamadıysanız veya Türk yazar arıyorsanız yani okuyun. Güzel oluyor bunlar. Ve aynı zamanda şurada provada da kesin provada daha iyi yaptım cümlesini unutmuşum. Provada daha iyi yaptım. O artık her video söyleyeceğim bir şey. Onu geçin. Yani. Başka anlatabileceğim kalmadı. Şimdilik görüşmek üzere. Başka videolarda görüşürüz. Bu da bitti. Münazara videosu atacağım demiştim. O da gelecek. Münazarada iyi batırdık. Onu geçin. Görüşürüz. Yeah, on iki dakika. Kanalın en uzun videosu oldu. Yaşasın.